Hepinize merhaba arkadaşlar. Açılsın, bekleyin. Ben bu açılsın. Açıl artık. O kardeşime sesleniyorum. Benim hesabım senden daha iyi diyorlar ya. Ben ona bakmam kardeşim. Tamam mı? Söyle. Benim hesabım senden daha iyi. Benim hiç umurumda değil. Sana ne? Bana ne anasını? Sanki bir şey boğulacak. Şimdi diyorum ki ben de altın yok. Ben de altın yok. Altın hiç hiç yok. Bunu nasıl aldım? Allah bilir. <laughs> BMW severiz. Böyle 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 böyle. Türkçem gitti, dur. Geri gelsin. Ananı. Eğer böyle bir BMW gördüyseniz benim. Abi. Yok, bu adam otistiktir şimdi. Pardon abim, yok kimse izliyorsa. Pardonum. Diyorum ki. Bilmiyorum. Araba çalmış olur mu? <laughs> Araba çalma yöntemleri bu kadar kolay mı? Adam bak, dur dur. 30 milyona veriyorlar.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Paslatma. BMW'ymiş, yok o zaman. Yokum ben. Her tarafım BMW oldu zaten. Piyasa. Bu BMW'yi vermem ben. Önce Ramo Galeri. Yok abim. Bende Dodge var hem de zilili. Değil mi lan? Anın kuşu yüzünden. Kuş yüzünden. Ya ben başka araç almak istiyorum. Kuş merhaba de. Merhaba de. Bok gibi. Çok kötü. Daha daha kötü. Bundan daha kötüsü olur. Din di din din di din din. Derk. Olur aslında. Yok, hiç olmaz. Yokum ben. Olur. Olmaz. Olur. Olmaz. Mükemmel, mükemmel, mükemmel ötesi. Sen şurada bir beklesene. Benim 2 dakika işim. Sen oyna, tamam mı oyun? Tamam mı? Aa! Açıl. Kiralık Merso'ya gel. Şu an 50 milyondu tamdı. Fulldü para 50 milyondu. İnanmayan gayo. Ben bu araca 25 milyon verdim ama bu paralıydı. Satılıyordu, 25 milyon verdim. 30 milyona farklı farklı arabalar aldım.
Tesisat vurur Berlingo'na. 1 TL sat. Aha, pazarda 1 TL satılan bir araç var. Ben buradan da alırım. Sat sat. Ben çıkış kapısından almış bir 1 TL'lik araç. Boş ver. Aracı boş ver. Aracı boş ver. Koş koş koş. Koş lan! Koşmayan kayamanı. Çık çık çık. Hangisi Porsche mi ne? Hangisi? Yok olmaz, bu Porsche olmaz. 1 TL. Ha bu. Abi Ferrari lazım, Ferrari. Ferrari lazım. Bak nasıl alayım, izleyin. Almadıysam kayım ben. Aa! Aa! Almadıysam kaydedim ben. Tesisat vurur Berlingo'nu. Boş ver. Boş ver bebeğim. Otobüs alalım. <laughs> Video çekiyor. Video çekiyor.
Ne yaptın?
Video bitmiştir.
Ben de duydum.